Son dakika. Türkiye için tarihi gün. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Cuma günü bir müjde vereceğiz. Yeni bir dönem açılacak." Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, başkent Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Kalyon Güneş Teknolojileri Fabrikası açılış töreninde konuştu. "Son dönemde vaka sayılarında kısmi bir artış yaşansa da salgın halen kontrolümüz altındadır" diyen Erdoğan, "Ülkemiz kaynaklı olmayan bazı sıkıntılarla karşılaşsak da Türkiye ekonomisi salgın öncesi ivmesini tekrar yakalamış görünüyor" ifadelerini kullandı. Konuşmasında Doğu Akdeniz'deki gelişmelerle ilgili konuşan Erdoğan, "Bir asır önce nasıl millet olarak Sevr'i yırtıp atmışsak bugün de Doğu Akdeniz'de dayatılmak istenen Sevr'e boyun eğmeyeceğiz" dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma günü verecekleri müjde ile Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağını da söyledi. Erdoğan, başkent Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Kalyon Güneş Teknolojileri Fabrikası açılış töreninde yaptığı konuşmada Kalyon Holding tarafından inşa edilen güneş paneli fabrikasının açılışında olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyduğunu belirtti. Türkiye'nin ilk ve tam entegre güneş paneli üretim tesisinin ülkeye, millete ve enerji sektörüne hayırlı olmasını dileyen Erdoğan, bu üretim tesisini Türkiye'ye kazandıran Kalyon Holding ve yöneticileriyle projeye destek veren bakanlıkları tebrik etti. Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nin kendisi için farklı bir yeri olduğunu dile getiren Erdoğan, Organize Sanayi Bölgesi'nin temelini kendisinin attığını hatırlattı. "Bunlar tabi durarak olmadı, yan gelip yatarak olmadı, çalışarak oldu" diyen Erdoğan, bugün önemli bir yatırımın adımını attıklarını anlattı. Firma yetkilileri ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan tesisle ilgili önemli bilgiler aldıklarını aktaran Erdoğan şöyle konuştu. "Kalyon Holding'in gerek teknoloji altyapısı gerekse vizyonu itibariyle her açıdan gurur duyulacak bir tesisi ülkemize kazandırdığını görüyoruz. 400 milyon dolarlık bir yatırımla 100 bin metrekare kapalı alanda kurulan ve 1400 insanımıza istihdam imkanı sunan tesisimizin ülkemizi güneş paneli sektöründe liderliğe taşıyacağına inanıyorum. Tabii yenilenebilir enerji olayı gerçekten bizler için çok ama çok önemli. Yıllık 500 megawattlık güneş paneli üretim kapasitesinin özellikle yurt dışından gelen talepler neticesinde iki katına çıkarılacak olması, bu da hedefe ulaşma noktasında önemli bir referanstır. Artık sadece üretmek, sadece ürettiğini iç piyasa ve yurt dışına satmak yetmiyor. Erdoğan firmaların dünyaya açılımında üretim ile beraber tasarımın, yenilikçiliğin de öne çıktığı bir dönemde yaşandığına işaret ederek artık sadece üretmek, sadece ürettiğini iç piyasa ve yurt dışına satmak yetmiyor. Şirketlerimizin üretim ile beraber inovasyona, araştırma, geliştirme faaliyetlerine de ağırlık vermesi gerekiyor.
Tesisimizin 100 mühendis ve araştırmacının çalışacağı modern bir araştırma geliştirme merkezi ile desteklenmiş olması bu bakımdan takdire şayandır ifadelerini kullandı. Konya Karapınar'daki 1000 megawattlık güneş enerji santralinin de devreye girmesiyle Türkiye'nin bu alanda muhteşem bir tesise kavuşacağını vurgulayan Erdoğan şunları kaydetti. Toplam yatırım bedeli 1 milyar doları bulan 2600 futbol sahası büyüklüğündeki bu santralle hem 2 milyon vatandaşımızın yıllık enerji ihtiyacını karşılayacak hem de 2 milyon ton fosil ve karbondioksit salınımını engellemiş olacağız. Ayrıca güneş panelleri ve bileşenlerde harcadığımız milyonlarca dolarlık ithalatın da önüne geçeceğiz. Böylece her açıdan çevreci, modern, sektörün öncüsü olacak bir tesisi daha ülkemize kazandırmanın gururunu yaşayacağız. Bir kez daha Kalyon Holding'i yatırımlarından dolayı tebrik ediyor. Her iki tesisinin de şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Erdoğan'ın Cuma günü müjde vereceğiz mesajına sosyal medyadan öneriler geldi. Twitter'ın ünlü fenomenlerinden şu yanıt geldi. Cuma günü milletimize açıklanacağı söylenen sürpriz, asgari ücrete %50 zam, emekli maaşlarına %50 zam, doğalgaz ve elektrik fiyatlarında %50 indirim, çiftçilerimizin bankalara olan borçlarının silinmesi, mazotun litre fiyatının lüks yatlara verilen ücretle aynı seviyeye çekilmesi, her ilimize ağır sanayi fabrikaları kurulup işsizliği ortadan kaldırmak, İstanbul Sözleşmesi'ni yırtıp atmak, İncirlik ve Kürecik üslerinin kapatılması. Ayrıca milletimize yine havanda su dövdürmeyin. Venezuela'nın dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip olduğu, ayrıca Venezuela'nın dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip olduğu halde halkın işsizlik ve açlıkla boğuştuğunu hatırlatmakta fayda var. Kaynaklar yandaşın kasasına değil, milletin tenceresine girerse kaynaktır. Twitter'ın ünlü fenomenlerinden Cuma günü gelecek müjdeyle ilgili kendi düşünceleri.